on üçüncü yüzyıl. Anadolu coğrafyası, tarihin en büyük fırtınalarından birinin merkezinde savruluyordu. Doğudan gelen Moğol kasırgası, köklü medeniyetleri bir bir yıkmış, ardında kan, ateş ve belirsizlik bırakmıştı. Bir zamanların kudretli devleti, Rum Selçuklu Sultanlığı, bin iki yüz kırk üçteki Kösedağ Savaşı'nda aldığı ölümcül darbeyle artık kendi gölgesinden ibaretti. Sultanlar, Moğol valilerinin kuklası olmuş, Anadolu beylikleri ise bu otorite boşluğunda kendi kaderlerine çizmek için birbirleriyle amansız bir mücadeleye girişmişti. Karamanlılar, Germiyanlılar, Aydınoğulları, her biri Selçuklu mirasının en büyük parçasına sahip olmak için kılıçlarını çekmişti. Anadolu bir kurtlar sofrasına dönüşmüştü. Bu kaosun, bu büyük mücadelenin tam ortasında, haritada neredeyse görünmeyen, kimsenin hesaba katmadığı bir güç sessizce filizleniyordu. Bizans İmparatorluğu'nun sınırında, Söğüt ve Domaniç adı verilen küçük bir uç beyliğinde, geleceğin seyrini değiştirecek bir rüya görülüyordu. Bu, altı asır boyunca üç kıtaya hükmedecek bir cihan imparatorluğunun doğum sancılarıydı. Bu, Osmanlı'nın hikayesiydi. Her şey adını tarihin efsaneleri arasına yazdırmış bir liderle başladı. Ertuğrul Gazi. Peki bu ismin arkasındaki gerçek neydi? O destanların anlattığı gibi Selçuklu Sultanı'na yardım ederek bu toprakları yurt edinen bir kahraman mıydı? Yoksa sadece hayatta kalma mücadelesi veren bir kabilenin cesur reisi miydi? Ertuğrul Gazi ve liderlik ettiği Kayı boyu hakkında bildiklerimiz, ne yazık ki tarihi belgelerden çok, sonraki yüzyıllarda kaleme alınmış menkıbelere dayanır. Bu anlatılara göre, Kayılar, Moğol istilasından kaçarak Anadolu'ya sığınan binlerce Türkmen obasından sadece biriydi. Efsaneye göre, Ertuğrul tesadüfen karşılaştığı iki ordunun savaşına tanık olur, zayıf durumda olana yardım etmeye karar verir. Ve bu kararı hem kendisinin hem de soyunun kaderini değiştirir. Yardım ettiği ordu, Selçuklu ordusudur ve Sultan Alaaddin Keykubat bu cesur yiğide ödül olarak Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i yaylak olarak verir. Bu hikaye, kuruluş mitosunun temelini oluştursa da, tarihçiler daha farklı bir tablo çizer. Kayıların bu bölgeye, Selçuklu Sultanı tarafından sınırları korumaları için bilinçli bir şekilde yerleştirilmiş bir uç beyliği olduğu düşünülmektedir. Uçlar, sürekli teyakkuzda olunan, savaşın gündelik hayatın bir parçası olduğu dinamik ve tehlikeli topraklardı. Burada hayatta kalmak sadece kılıç sallamakla değil, aynı zamanda diplomasi, strateji ve sabırla mümkündü. Ertuğrul Gazi, bu zorlu coğrafyada kabilesini bir arada tutmayı başaran, Bizans tekfurlarıyla kimi zaman savaşan, kimi zaman anlaşan ileri görüşlü bir liderdi. O, dev bir çınar ağacının toprağa tutunan kökleri gibiydi. Belki de kendisi görkemli bir devlet kurmadı ama ardında öyle bir miras bıraktı ki, oğlu o kökler üzerinde bir imparatorluk yeşertecekti. Ertuğrul'un Söğüt'te yaktığı o küçük ateş, oğlu Osman'ın ellerinde bir hürriyet meşalesine dönüşmek üzereydi. Babasının vefatının ardından beyliğin başına geçen Osman artık kabına sığmıyordu. O sadece bir aşiret reisi değil, bir gaziydi ve her gazinin kalbinde yatan fetih arzusu onu Bizans topraklarına doğru amansız akınlara sürüklüyordu. Ama Osman'ı diğer beylerden ayıran sadece cesareti değildi. Onu farklı kılan, ilahi bir işaretle kutsandığı inanılan o meşhur rüyasıydı. Dönemin manevi liderlerinden Şeyh Edebali'nin dergahında konakladığı bir gece, Osman Gazi rüyasında şeyhin göğsünden bir hilalin doğup kendi göğsüne girdiğini görür. Ardından kendi göğsünden devasa bir çınar ağacı filizlenir. Dalları dünyanın üç kıtasını kaplar. Ağacın gölgesi dağları, nehirleri örter. İnsanlar o gölgede toplanır, o nehirlerden su içer. Uyandığında rüyasını Şeyh Edebali'ye anlatır. Şeyh bu rüyayı şöyle yorumlar. Oğul Osman, sana ve soyuna hükümdarlık müjdelenmiştir. Kızım Malhun Hatun senin helalin olacak ve soyunuz o gördüğün ulu çınar gibi dünyaya kök salacak, gölgesi tüm insanlığı kuşatacaktır. Bu rüya sadece bir evliliğin habercisi değil, aynı zamanda kurulacak devletin ideolojik temel taşıydı. Osman'a ve gazilerine ilahi bir görev yükleniyordu. Fetihleri kutsal bir nizam-ı alem, dünya düzeni davasına dönüştürüyordu. Artık Osman Gazi sadece toprak kazanan bir bey değil, aynı zamanda ilahi bir misyonun taşıyıcısıydı. Bu manevi güçle hareket ederek Karacahisar, Bilecik, Yarıhisar ve İnegöl gibi stratejik kaleleri bir bir fethederek bin iki yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde Karacahisar'da kendi adına hutbe okutup sikke bastırarak Selçuklu'ya olan son bağlılığını da kopardı ve bağımsızlığını ilan etti. Söğüt'teki o küçük beylik artık tarihin seyrini değiştirecek bir devlete dönüşmüştü. Osman ateşi yakmıştı. Ama bir beyliği devlete, bir devleti imparatorluğa dönüştürmek için ateşten daha fazlası gerekiyordu. Disiplin, nizam ve vizyon. Bu görev babasının mirasını omuzlayan oğluna düşecekti.
Osman'ın yaktığı ateşi bir cihan imparatorluğuna dönüştürecek olan kişi, oğlu Orhan Gazi'ydi. Babasından devraldığı beyliği sağlam temeller üzerine oturtulmuş gerçek bir devlete dönüştüren mimar oydu. Orhan Gazi'nin ilk ve en büyük hedefi, İpek Yolu üzerinde bulunan zengin ve stratejik Bizans şehri Bursa'ydı. Yıllar yüren kuşatmanın ardından bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa fethedildi. Bu fetih bir şehri almaktan çok daha fazlaydı. Osmanlı artık göçebe bir beylik değil, yerleşik hayata geçmiş, başkenti olan bir devletti. Bursa, Osmanlı'nın ilk payitahtı olarak devletin kalbinin attığı yer olacaktı. Fakat Orhan Gazi, fethin kalıcı olmasının yolunun sadece kılıçtan değil, aynı zamanda kurumlar inşa etmekten geçtiğini biliyordu. Devlet artık tek bir liderin omuzlarında taşınamayacak kadar büyümüştü. Bu nedenle tarihteki ilk büyük kurumsallaşma adımlarını attı. Devlet işlerinin görüşüldüğü Divan-ı Hümayun'u kurdu ve ilk veziri atadı. Bu yönetimde iş bölümünün ve bürokrasinin başlangıcıydı. Savaş zamanı toplanan aşiret kuvvetlerinin yerine sürekli hazır ve maaşlı bir orduya ihtiyaç vardı. Bu doğrultuda Yayan ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu birliklerini teşkil etti. Bu Osmanlı'ya rakipleri karşısında muazzam bir askeri üstünlük sağlayacaktı. Ancak Orhan'ın vizyonu askerlik ve yönetimle sınırlı değildi. Bir devletin ruhunun ilimle beslendiğini biliyordu. İznik'in fethinden sonra burada ilk Osmanlı medresesini kurdu. Bu medreseler devlete sadık kadılar, müderrisler ve bürokratlar yetiştirecek, İmparatorluğun adalet ve yönetim sisteminin bel kemiğini oluşturacaktı. Kendi adına ilk gümüş para olan akçeyi bastırması ise Osmanlı'nın ekonomik bağımsızlığının ve egemenliğinin en net ilanıydı. Orhan Gazi döneminde Osmanlı, Anadolu'da köklerini sağlamlaştırmış, kendi ordusunu, divanını, maliyesini ve eğitim sistemini kurmuş, tam teşekküllü bir devlete dönüşmüştü. Ancak Orhan'ın ve gazilerinin gözü, ufuk çizgisinin ötesindeydi. Karşı kıyıda, iç savaşlarla zayıflamış, zengin ama savunmasız bir dünya uzanıyordu. Avrupa, Rumeli. Osmanlı'nın kaderi artık o dar boğazı geçip yeni bir kıtaya adım atmaktaydı. Tarihin akışını değiştiren anlar, bazen bir fırtına, bazen bir iç savaş, bazen de talihin beklenmedik bir cilvesiyle gelir. on dördüncü yüzyılın ortalarında Bizans tam da böyle bir kargaşanın içindeydi. Taht kavgaları imparatorluğu içten içe kemiriyordu. İmparator Kantakuzenos, rakiplerine karşı üstünlük kurabilmek için tehlikeli bir oyun oynadı ve Osmanlı Sultanı Orhan Gazi'den yardım istedi. Bu yardım çağrısı, Osmanlı'ya Avrupa kapılarını ardı ardına açan altın bir anahtar olacaktı.
Orhan Gazi'nin oğlu cesur komutan Süleyman Paşa, küçük bir kuvvetle Boğaz'ı geçip Bizans'a yardıma gitti. Ancak bu yardımın bedeli Bizans'ın hayal ettiğinden çok daha büyük olacaktı. bin üç yüz elli dört yılında Gelibolu'da meydana gelen büyük bir deprem, bölgedeki kalelerin surlarını yerle bir etti. Bu durumu ilahi bir işaret olarak gören Süleyman Paşa fırsatı kaçırmadı ve stratejik öneme sahip Çimpe Kalesi'ni kolayca ele geçirdi. Bu küçük kale, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilk toprağıydı. Artık geri dönüş yoktu. Osmanlı Rumeli'ye sadece askerleriyle gelmemişti. Orhan Gazi ve ondan sonraki sultanlar, fethettikleri toprakları kalıcı bir Türk yurdu haline getirmek için dahiyane bir strateji izlediler. İskan politikası. Anadolu'dan getirilen Türkmen aileler, fethedilen Balkan topraklarına yerleştirildi. Bu politika üç temel amaca hizmet ediyordu. Birincisi, fethedilen yerlerde Müslüman Türk nüfusunu artırarak bölgenin demografik yapısını değiştirmek. İkincisi, yeni fetihler için lojistik bir taban ve güvenli bir hinterland oluşturmak. Üçüncüsü ise Anadolu'daki konargöçer aşiretleri yerleşik hayata geçirerek merkezi otoriteyi güçlendirmekti. Rumeli artık Osmanlı için yeni bir vatandı. Balkanların verimli toprakları yeni şehirler ve köylerle Türkleşmeye ve İslamlaşmaya başladı. Ancak bu hızlı ilerleyiş, Balkanlardaki Hristiyan krallıkları ve prensleri büyük bir paniğe sevk etmişti. Sırplar, Bulgarlar, Macarlar, hepsi doğudan gelen bu durdurulamaz gücü topraklarından atmak için birleşmenin yollarını arıyordu. Kapı aralanmıştı, ancak şimdi o kapıdan geçip Avrupa'nın kalbine ilerlemek çok daha büyük ve kanlı bir mücadelenin habercisiydi. Bu mücadeleyi omuzlayacak olan sultan, hem bir gazi hem de bir hüdavendigar, yani bir hükümdar olacaktı.
Orhan Gazi'nin vefatının ardından tahta geçen oğlu birinci Murat, babasının mirasını çok daha ileri bir noktaya taşıyacaktı. O, tarihe Hüdavendigar lakabıyla geçecek, hem savaş meydanlarının yenilmez komutanı hem de devlet teşkilatının usta bir kurucusuydu. Murad'ın vizyonu netti: Osmanlı'yı bir Avrupa devleti yapmak. Bu vizyonun ilk ve en cüretkar adımı bin üç yüz altmış üç yılında Edirne'nin, yani Adrianopolis'in fethi oldu. Edirne sadece stratejik bir şehir değil, aynı zamanda Balkanların kalbiydi. Murat, başkenti Bursa'dan Edirne'ye taşıyarak tüm dünyaya bir mesaj veriyordu. Biz artık bu topraklardayız ve hiçbir yere gitmiyoruz. Bu hamle Avrupa'da şok etkisi yarattı. Papa'nın çağrısıyla toplanan ilk Haçlı orduları Türkleri Balkanlardan atmak için harekete geçti. Ancak Sırp Sındığı ve Çirmen savaşlarında Osmanlı ordusu kendisinden kat be kat üstün Haçlı kuvvetlerini ezici bir yenilgiye uğrattı. Balkanlardaki direniş birer birer kırılıyor, Osmanlı sancağı Filibe'den Sofya'ya, Niş'ten Manastır'a kadar dalgalanıyordu.
Ancak son bir kale, son bir büyük direniş kalmıştı. Sırp Prensi Lazar, Balkan uluslarından topladığı devasa bir orduyla Osmanlı'nın karşısına dikilmeye karar verdi. Yer, Kosova Ovası. Bu sadece bir savaş değil, Balkanların kaderinin yeniden yazılacağı bir hesaplaşmaydı. Bir yanda Sultan Murat komutasındaki Osmanlı ordusu, diğer yanda Prens Lazar liderliğindeki Birleşik Balkan gücü. İki ordu tarihin en kanlı meydan muharebelerinden birinde karşı karşıya geldi. Savaşın en şiddetli anında tarihe geçen trajik bir olay yaşandı. Miloš Obilić adlı bir Sırp şövalyesi yaralı taklidi yaparak veya elçi olduğunu söyleyerek Sultan Murad'ın otağına sızmayı başardı ve gizlediği hançerle sultanı ölümcül bir şekilde yaraladı. Bir padişah ilk kez savaş meydanında şehit düşüyordu. Bu haber Osmanlı saflarında kısa bir şok yaratsa da komutayı devralan Şehzade Bayezid, babasının intikamını almak için daha da şiddetli bir saldırı emri verdi. Savaş mutlak bir Osmanlı zaferiyle sonuçlandı. Prens Lazar esir alındı ve idam edildi. Kosova Zaferi, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyetini perçinleyen Sırp Krallığı'nı tarih sahnesinden silen dönüm noktasıydı. Bir padişah şehit edilmişti. Ancak bir imparatorluğun temelleri onun kanıyla sulanan o topraklarda atılmıştı. Sadece doksan yıl. Söğüt'teki küçücük bir beylikten başkenti Avrupa'da olan Balkanların hakimi bir devlete. Ertuğrul'un hayali, Osman'ın rüyası, Orhan'ın nizamı ve Murad'ın kanıyla bir dünya gücünün doğuşuna tanıklık etmiştik. Kosova'da sadece bir savaş kazanılmamış, bir çağın kapıları aralanmıştı. Ancak bu hikayenin sonu değil, sadece birinci bölümüydü. Savaş meydanında babasının intikamını yıldırım hızıyla alan yeni sultan, Yıldırım Bayezid, gözünü çok daha büyük bir hedefe dikecekti. Bin yıllık imparatorluğun kalbine, Konstantinopolis'e. Ama kaderin onun için hazırladığı sürprizler hem kendisini hem de kurduğu devleti tarihin en büyük felaketlerinden birinin eşiğine getirecekti.